Meslektaşım Sayın Mariya Gabriel'i ev sahipliği için e, tebrik etmek istiyorum. Gerçekten şahsıma ve e, heyetime karşı müstesna bir ev sahipliği e, gösteriyorlar. Coğrafi konumuyla enerji ve ulaştırma projeleri açısından büyük önem taşıyan Bulgaristan, bölgemizin istikrarına ve kalkınmasına katkı sağlayan önemli bir ülkedir. Türkiye için güvenilir bir komşu ve güçlü bir müttefiktir. Bugün bölgemizde güvenlik ve istikrara öncelik veren sağduyulu politikalara her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktayız. Bölge ülkeleri olarak işbirliğimizi derinleştirmemiz ve güçlendirmemiz gerekiyor. Bu anlayışla bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi her açıdan ele alma imkanımız oldu. İşbirliğimizi yeni alanlara taşıma konusunda kapsamlı bir görüş alışverişinde bulunduk. Kendilerine Cumhurbaşkanımızın davetini ilettim Mart ayından sonra. Ayrıca Cumhurbaşkanımızın yıl içerisinde planlanabilecek bir ziyareti vesilesiyle yapılacak olan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin mütakip toplantısını düzenleme konusunda da görüşlerimizi aktardım. Bulgaristan'la ekonomik ilişkilerimizin olumlu yöndeki seyrinden memnuniyet duyuyoruz. İkili ticaret hacmimiz yedi milyar doları aştı. En kısa sürede on milyar dolar hedefini e, Sayın Bakan'la beraber çalışarak ve diğer bakan arkadaşlarımızla yakalamayı hedefliyoruz. Önemli şirketlerimizin Bulgaristan'da yatırımları bulunmakta bildiğiniz gibi. Cam ürünlerinden alüminyuma, enerjiden otomotive farklı sektörlerde faaliyet gösteriyor şirketlerimiz. Karayoluyla Avrupa'ya ihracatımızın neredeyse tamamını Bulgaristan üzerinden yapıyoruz. Bu nedenle tırlarımızın geçiş, sınır geçişlerinin kolaylaştırılması için Bulgar makamlarıyla da sürekli temas halindeyiz. Tırlarımıza Bulgaristan sınırında ilave bazı kontroller uygulaması hakkında Sayın Bakan'la e, temaslarımız sürüyordu. E, bu sefer de e, kendisiyle bu konuyu konuştuk. En kısa sürede standart uygulamaya dönülmesi beklentimizi paylaştım. Stratejik öneme sahip ulaştırma bağlantımızı demiryolu ve RoRo gibi araçlarla çeşitlendirmek ve güçlendirmek için ayrıca çalışmalara başlıyoruz. Bulgaristan ayrıca Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye karayoluyla ulaşımlarında da ana güzergah konumundadır. Özellikle yaz aylarında yaşanan yoğunluğun azaltılması için yine beraber çalışıyoruz. Bulgaristan'la güvenlik alan, alanında da işbirliğimiz var. Terörizm ve düzensiz göç gibi sınamalarla karşı karşıya olduğumuz bir dönemde ilgili tüm kurumlarımızla, e, makamlarımızla bu alanlarda da işbirliğimizi artırma iradesini karşılıklı ortaya koyduk.
Değerli basın mensupları, Bulgaristan'daki Türk ve Müslüman nüfus ilişkilerimizin bir diğer önemli boyutunu teşkil etmekte. Soydaşlarımızın vatanları olan Bulgaristan'daki refahı ve huzuru ülkemiz için önemli konulardan biridir. Bu vesileyle soydaşlarımızı da gönülden selamlıyorum. Ee, Bulgar hükümetlerine de bu konudaki çalışmalarından ötürü de teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Bulgaristan'daki kültürel mirasımızın aramızdaki işbirliği ruhuna yakışır şekilde restore edilerek ayağa kaldırılmasına da büyük önem veriyoruz. Bu konuda Bulgaristan'la birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu Sayın Bakan'a ilettim. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Gabriel ile ülkelerimizi yakından ilgilendiren bölgesel ve uluslararası konuları da ele alma fırsatı bulduk. Özellikle Ukrayna'daki savaşın giderek artan olumsuz etkileri karşısında alınabilecek önlemler konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Bizler Karadeniz'e kıyısı olan iki NATO müttefikiyiz. Karadeniz'in güvenliği ve istikrarı ülkelerimiz için hayati önem taşımakta. Bu çerçevede Ukrayna'daki savaşın Karadeniz'de bir tırmanmaya yol açmamasına büyük önem atfediyoruz. Ticari seyir sefer serbestliğinin yeniden tesis edilmesi için Birleşmiş Milletler ve ilgili taraflarla beraber çalışmayı sürdürüyoruz. Montrö Sözleşmesi'nin uygulayıcısı olarak Karadeniz'de sükunetin muhafazası ve bunu tehlikeye sokacak girişimlerin engellenmesi temel önceliklerimiz arasındadır. Türkiye, Bulgaristan ve Romanya arasında Karadeniz'de mayın karşı tedbirleri görev grubunun kurulmasına ilişkin mutabakattan memnuniyet duyuyoruz. Bölgesel güvenlik işbirliğine de örnek bir vaka olarak gösteriyoruz. Kıyıdaş ülkeler olarak bunu hem bölgesel sahiplenme ilkesine hem de müttefiklik ruhuna uygun bir adım olarak görüyoruz. Bizler Montrö Sözleşmesi'ni harfiyen uygulamayı sürdüreceğiz. Bu konunun tartışılmasını bırakın, akıldan geçirilmesi bile söz konusu olamaz. Sözlerime son verirken Sayın Gabriel'e şahsıma ve heyetime gösterdiği samimi ev sahipliği için tekrar teşekkür ediyorum.
Ortak meydan okumaları biz fırsatlara çevirebiliriz. Buna inanıyoruz. Her iki ülkemiz için fırsatlar, insanlar için ekonomi ve iş sektörleri için fırsata dönüştürebiliriz. Bu ziyaretin ardından şunu paylaşmak istiyorum. Bir uzman grubu oluşturulacak, enerji ve iklim grubu. Dışişleri Bakanlığı gündemi koordine edecek ve ortak çalışmaları. En samimi duygularımla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Благодарим за вниманието. Програмата на министър Хаkan продължава с друга официална среща и събитие.